Ablacığım, sana tam iki tane hediyem var.
<gasps> Duydun mu Faruk? İki tane.
Şimdi bunlardan birincisi çok ünlü bir fotoğrafçı var ya, Korkut Taşkır. O Eskişehir'e geliyor ve benim yarın stüdyoda fotoğraflarımı çekecek. Hani sen de yemek şirketi için bir broşür yaptırayım falan diyordun ya. Rica ettim, senin de fotoğraflarını çekecek.
Ay Arzu, en istediğim şey. E asıl hediye ne?
O da işte bu. Ay kutusu biraz şey ama.
Ay Arzu. <gasps> Ay inanamıyorum. Ay yok yok buna inanmıyorum. Ay ay yani beni daha fazla mutlu edemezdin. Nereden buldun bunu?
Aslında bunlardan piyasada yok. Ama ben biricik ablam için gittim, buldum, buluşturdum ve sana getirdim. Sen buna değersin ablacığım.
Ay duy Faruk, buldun, sakladın ve bugün çıkarıp bana verdin öyle mi? Ay ne kadar değerli benim için anlatamam sana. Çocuklar, bu yüzük teyzenizin bana aldığı ilk hediyedir. yirmi beş yıl önceydi, buraya bir panayır gelmişti. Ay ben o yüzüğe bakar bakar hep o eski günleri hatırlardım. Sonra geçenlerde bir restoranda yüzük kayboldu. Ay nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm. Yani ucuz bir şeydi ama benim için o kadar kıymetliydi ki. Arzucuğum, gerçekten çok teşekkür ederim. Beni daha fazla hiçbir şey bu kadar mutlu edemezdi.
Ee, yani <clears throat> benim de de e, ablacığım ayıptır sorması. E, ben bunu zamanında kaç paraya almıştım?
E, geçmiş gün tabii, şimdi öyle net hatırlamıyorum ama zannediyorum e, panayırda ördeğin kafasına beş altı liralık halka atmak zorunda kalmıştım.
Yani ben bunu en fazla toplasan toplasan beş altı liraya mı aldım?
Ama Arzucuğum, senin onu beş altı liraya almış olman benim gözümdeki değerini azaltmıyor ki. Yani hele hele şu parasız durumunda gidip bir sürü para vererek bana alacağın her hediyeden daha kıymetli bu. beş altı lira olabilir ama benim için yani beş yüz milyona alacağım bir şeyden bile daha kıymetli.
beş yüz milyon mu? Peki milyarlık elbiselerimi vermiş olsam daha kıymetli olur mu?
Milyarlık elbise mi? Bu yüzüğe. Ya Arzucuğum, bu senin ne kadar sevgi duyduğunu değil, ne kadar enayi olduğunu gösterir.
Boş ver hayatım, parasının hiçbir önemi yok. Canım düşünmen yeter. Canım kardeşim.